Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mortis aldım, bakın. Mortis aldım arkadaşlar. Sizce arkadaşlar bunu mu kullanayım yoksa bunu mu? Bu şapkalı olan mı, bu şapkasız mı? Bir dakika. Bu şapkasız mı? Ya nereye gidiyorum ben? Bu şapkalı mı? Bence bu şapkalı arkadaşlar. Siz yoruma yazın, ona göre yapacağım. Hemen bir şey yapmadan elmas kapmacada az önce oynadım, yendim. Oh maşallah. Nerede savaş topu? Burada. Arkadaşlar savaş topuna gireceğim. Cristiano Messi, <laughs> Lionel Messi, Messi, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ne zamandır oynamıyorum lan. Arkadaşlar adım Bulut. Bulut koydum, ne bileyim. Bulutlar olmazsa güneş bize var ya. Topu alamadım, topu alamadım, alamadım, alamadım. Gelme gelme, geliyor lan. Lan gerizekalı. Öldünüz beyler, öldüm beyler. Ver o topu bana. Cristiano Messi, Cristiano Messi, Messi, iyi Messi, Messi, Ankara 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 Messi, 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 Messi vuruyor ve Messi gol. Ankara Messi. Ankara Messi arkadaşlar, Ankara Messi. Gol, gol, gol. Gol. Cristiano Ronaldo. Birinci golüm bu galiba. Bu ne lan? Yıldız oyuncu bu mu? Lan iki golü ben attım. Gördünüz mü arkadaşlar? Öf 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 öf. Neler yaptım ben az önce. Gördünüz mü arkadaşlar, çok iyi oynadım. Bir daha giriyorum. Korkmak yok. Yani ben Cristiano Messi'yim. Lionel Messi. Ortaya açtım. Lionel Messi çok güzel lan. Böyle yaparsanız kazanırsınız. Cristiano Messi. Messi, Messi, iyi Messi, Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ankara Messi. İyi Messi, Messi. Messi.
Messi golünü attı. Yine kazandım. Ölmedim hiç lan. Arkadaşlar çok güzel lan. Hadi bakalım. Girdi.
I am a creature of the night.
Bir daha girelim. Cristiano Messi, Cristiano Messi. Güzel oynuyoruz arkadaşlar aslında. Denene. Aa, onlarda da Mortis var.
I am a creature of the night.
Messi, Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Ana. Vur, vur, vur. Ankara. Şu Mortis olmasa var ya yenerdik.
I bring you the gift of darkness.
Gol. Arkadaşlar golü attım zannettim, atamadım ama.
Creature of the night.
Top bende, top bende, top bende. Gol. Maç bitti. Arkadaşlar ben neyim böyle lan? Şimşek fırtınası gibi. Deli gibi oynuyorum. Abi ne yapıyorum ben? Tövbe. Kendimden korktum şu anda. Videoyu 6 dakika, 7 dakika falan o turda bitireceğim. 6,5 dakikada. Oynayalım arkadaşlar, yani kupayı yükseltelim. Kaç yıldır oynamıyorum. Eski hesabımda 10 bin, 1 milyon yok. Kaç bin vardı lan?
I am a creature of the night.
100 bin vardı, 100 bin. 500 bin var ya. Ben 100 bin yapmıştım bir ara. Gitti o hesap. Hatta 1 milyon. Lan sen nereye geliyorsun lan? Sen nereye geliyorsun? Gol attı. Gol attı arkadaşlar. Gol attı. Ne gidiş.
Mortis, bringer of doom.
Hepiniz ölün lan. Hepiniz ölün lan. Topu ver lan. Topu ver. Arkadaşlar topu ver. Pas at, pas at. Gidiyor, pas atmıyor. Oh be, gol.
I bring you the gift of darkness.
Topu ver. Topu ver. Ya da gol at. Gol. Bitti arkadaşlar.
Mortis, bringer of doom.
Bunu 43 bin yapana kadar oynayacağım.
Gir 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 gir. Çabuk gir. Bu son tur arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitiriyorum, haberiniz olsun. Hadi be Melek Lina. Beyler saldırın saldırın. Tek saldıracağınız şey bu. Uy, saldırmadınız be. Saldırmadı. Gol attık ya, haberiniz olsun. Melek Lina adamsın.
I bring you the gift of darkness.
Topu ver, topu ver. Güzel. Bitti. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sağ soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Az dur lan, bir tane daha yapacağım. Şu maçları ağlatayım. Ağlatmak bizim işimizdir. Oy. Güzel karakterler var ama uy bizde çok iyi. Helal olsun. Öldük arkadaşlar. Dosya geldi ama olsun. Güzel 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 maç. Güzel maç. Top bende. Oy. Kazandık. Evet arkadaşlar, hepiniz adımın dibisiniz. Hepinizi seviyorum. Gerçekten adımın dibisiniz. Ve
Yiğit.
bay bay.